Merhabalar. Bugün hayatımızı anlamlı bir deneyime dönüştürmek için neler yapmamız gerekiyor? Bundan bahsetmek istiyorum. Mutluluğunuz içsel bir motivasyon mu yoksa bir şeylere veya birilerine bağlı bir şey mi? Bu videoyu izlerken size sadece bir şeylere bağlı olmayan 6 andan bahsedeceğim. Kendiniz için olanları sıralayabilir, mutsuzum dediğiniz anda açıp bakabilirsiniz. Hatta bunlara eklemeler bile yapabilirsiniz. Bir çocuğun elinden tutmak, belki gülümsemesini sağlamak gibi. Uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınızı görüp sıkıca sarılmak gibi. Onunla bütünleşmek, o enerjiyi hissetmek. Kimse görmediği ve duymadığı zaman şarkı söylemek veya dans etmek, aynada kendine bakmak. Yemek yapmak ve bunu sevdikleriyle paylaşmak gibi. Yeni bir kültürü görmek ve deneyimlemek. Hatta o kültürün içindeki insanların sorunlarını dinlemek, özellikle önemli sorunların gerçekten kültürden veya içinde bulunduğumuz toplumdan kaynaklandığını görmek gibi. Hiç yemediğimiz bir yemeği yemek, belki bir müziği dinlemek gibi. Bunları düşünebiliriz. Evimize geldiğimizde bize hoş geldin diyen birinin olması, bizi karşılaması veya telefonumuza bakmadığımızda bizi uzaklarda da olsa merak eden yakınlarımızın olduğunu bilmek gibi. Bir bahçeye hiç kimsenin bakmadığı gibi bakmamız. Belki bir çiçeği büyüttüğümüz anlar gibi. Bu maddeleri çoğaltabiliriz. Sizler de bu bağlamda kendi listelerinizi yapıp yazdığınız listeleri bana yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Bunlara sahip olmak ve deneyimlemek için mutlu olmaya değil, anda kalmaya ihtiyacımız var. Anda kalabildiğiniz günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.